Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere Deneme 1-2 serisinin, yani tek gözüme makyaj yaptığım serinin ikinci videosunu çekiyorum. En sevdiğim makyajlardan birini yapacağım. En sevdiğim tonlar. Öncelikle MAC Pro Longwear kapatıcımın NW20 ve 25 rengini karıştırarak hem göz kapaklarımı makyajı hazırlıyorum hem de göz çevremi kapatıyorum. Daha sonra üzerinden Beauty Blender süngerime de geçiyorum. Kaşlarımı Sephora'nın kaş fırçasıyla tarıyorum. Ve direkt olarak gözlere geçiyorum. Gözlerde Avon'un çift taraflı bir allığını kullanacağım. Kullandığım tüm ürünlerin detayları da aşağıdaki kutucukta olacak. MAC 224 numaralı fırçamla bu gül kurusu tonundaki allığı alıyorum ve göz kapağımın katlanma yerine hafifçe dağıtıyorum. Bu benim geçiş rengim olacak. Bu gül kurusu ve kızılımsı tonlar bence her göz rengine çok yakışıyor. Şimdi geçiyorum kaşlarıma. Kaşlarımı hem dolduracak hem de sabitleyecek tek bir ürün kullanacağım. Bu da Benefit'in Gimme Brow isimli kaş maskarası. Bendeki rengi Light Medium. Sonra geçiyorum tekrardan gözlere. Şimdi de MAC'in Constructivist isimli paint potunu kullanacağım. Bu benim en sevdiğim krem farlardan bir tanesi. Bunu parmaklarımla tampon hareketlerle göz kapaklarımın merkezine yayıyorum. Daha sonra bir bandın yapışkanının fazlalığını alarak tekrardan alt kirpik dibimi takiben yukarı doğru yapıştırıyorum. Dırın dırın geldik en sevdiğim kısma. Sleek Sunset paletteki bu kızıl farı MAC 239 numaralı fırçamı alıyorum ve dökülme yapmasın diye tampon hareketlerle göz kapağıma uyguluyorum. Bunu kuyruk kısmına da getiriyorum. Nasıl olsa bant var. Bandı çıkarttığım zaman her şey çok temiz ve net olacak. Daha sonra dağıtma işlemine geçiyorum tekrar. MAC 224 numaralı fırçamla geçişleri yumuşatıyorum. Başta kullandığım çift taraflı allığın aydınlatıcı kısmını düz bir fırçaya alıp kaş kemiğime uyguluyorum ve daha sonra tekrardan Sleek Sunset paletteki mat siyah farı 239 numaralı fırçamın temiz tarafını alıyorum. Bunu da gözlerimin dış köşelerine uyguluyorum. Dediğim gibi çok titiz davranmaya gerek yok. Nasıl olsa bant var. Tekrardan 224 numaralı fırçamla dağıtma işlemini devam ettiriyorum. İstediğim siyahlığı ve geçişi elde edene kadar da siyahı ekleyip tekrar tekrar dağıtıyorum. Daha sonra geliyorum eyeliner kısmına. Burada siyah bir kalem kullanacağım. Bu çok yumuşak bir kalem. Rimmel London Scandal Eyes serisinin diğer kalemlerini çok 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 beğenmeme rağmen siyahını pek başarılı bulmadım. Çünkü bende birazcık akıyor. Yine de bugün bunu kullanıyorum. Gözümün iç, dış ve kuyruk kısmına bunu uyguluyorum. Daha sonra bandı çıkartıp kirpiklerimi MAC kirpik kıvırcığımla kıvırıyorum. Ve üst kirpiklerime Bobbi Brown Smokey Eye Maskarayı uyguluyorum. Bu benim çok sevdiğim ama aynı zamanda hiç sevmediğim bir maskara. Çünkü paketini, sadeliğini, fırçasının şeklini, verdiği efekti, kirpiklerimi simsiyah yapmasını çok ama çok seviyorum. Fakat bende birazcık akıyor ve uzun süre kullanmama rağmen hiç kurumadığı için de şöyle gelgitler içerisindeyim. Daha sonra gözaltımı hem temizlemek hem de aydınlatmak adına MAC'in Prep and Prime kalemlerinden Light Boost rengini kullanıyorum. Bu çok sarı bir kapatıcı demeyeyim de aydınlatıcı. Hem kapatıcının üstüne hem altına hem de yüz şekillendirmede kullanılabiliyor. Bittikçe aldığım ürünlerden.
Bunu yüzük parmağımla tampon hareketlerle göz altıma dağıtıp çok aydınlık bir görünüm elde ediyorum. Daha sonra her zaman yaptığımın dışında bir şey yaparak Real Techniques Accent Brush'a mat siyah farımı alıp bunu alt kirpik dibime dağıtıyorum. Her zaman yaptığımın dışında bir şey çünkü normalde ben ana rengi alt kirpik dibime de dağıtmayı tercih ediyorum. Yani şu anda aslında kızıl rengi dağıtmam gerekirdi ama bugün biraz daha dumanlı olsun, daha koyu olsun istedim. Ve kaş altıma kullandığım aydınlatıcıyı tekrardan kalem bir fırçayla göz pınarlarıma uyguluyorum ve yine aynı kalem fırçayla gül kurusu rengi alıp siyahı birazcık yumuşatıyorum. Tekrardan Bobbi Brown Smokey Eye maskaramla alt kirpik diplerimi belirginleştiriyorum. Verdiği efekt gerçekten çok ama çok hoşuma gidiyor. Ve makyajımın bitmiş hali. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen alta yorum bırakmayı unutmayın ve beğen butonuna tıklayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.